Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay tığ işi bir bebek battaniye anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın. Öncelikle modelim için şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Bu arada tığ numaram 4 milim. Sizler bebek battaniyeniz ya da ne yapacaksanız hangi uzunlukta istiyorsanız dilediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Şöyle zincirlerimi yaptım ve tığın başına aldım. 1, 2, 3, 4. Battım. Bir trabzan yapıyorum. Tığın başına aldım. Hemen yanındaki yuvaya battım. Bir trabzan yaptım. Tekrar yanındaki yuvaya battım. Bir trabzan. Tekrar yanındaki yuvaya battım. Bir trabzan. Yanındaki yuvaya battım. Bir trabzan. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Herhangi bir sayı katı yok. Bir tane zincir çektim, yönümü çevirdim. Şimdi sık iğnemi yaptım. Son battığım nokta ve yanındaki noktaya battım. İlmeği çıkardım. Sık iğne yaptım. Son battığım nokta hemen yanındaki nokta battım. Sık iğnemi yaptım. Son, bakın şöyle. Son battığım nokta yanındaki yuvaya battım. Sık iğne. Son battığım nokta yanındaki nokta sık iğne. Şu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İki sırada biten kolay, pratik bir model. Son battığım nokta ve kenar trabzan üzerindeki noktaya batarak sıramı tamamladım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve şöyle bir görüntü oluşturdum. Hemen tığın başını aldım, tepeye battım, trabzan. Tekrar battım, trabzan. Tekrar battım, trabzan. Sıramızı bu şekilde yaparak ilerliyoruz. Sizler bere yapabilirsiniz. Atkı, boyunluk şeklinde takım yapılabilir bu modelle. Elimdeki tığ numarası 4 milim. Sizler bu 4 milimle 3,5'la da çalışılabilir arkadaşlar. Orta kalınlıktaki yünler ile yapabilirsiniz. Şöyle sıramı tamamladım.
İpim bir tık ince arkadaşlar. Burada ben kamera arkasında çalışmış olduğum ip bakın şöyle bir tık daha kalın. Normal orta kalınlıktan bir tık daha kalın. Şu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.